Benim şahsen yaptığım araştırmalarda tespit ettiğim cellat mezarları var. E, cellat mezarlarında e, mezar taşlarında hiçbir emare yoktur. Ve taşlar mermer yerine küfeki taşından yapılıyor. Küfeki taşı biliyorsunuz e, Salatin camilerde e, klasik mimaride kullanılan bir taştır. Ve e, daha çok Karamürsel civarından çıktığı rivayet edilir. E, deniz seviyesinin altından çıkıyormuş. Dolayısıyla da e, ıslandıkça, yağmur yedikçe e, sertleşen bir malzeme. Zaman içinde sertleşen bir malzeme küfeki taşı. Bunu da hemen dipnot olarak verelim. E, küfeki taşından e, mamul bir e, mezar taşı var ve başka hiçbir emare yok. Üzerinde en ufak bir yazı yok. E, sadece e, o yontulmamıştır da, şekil bile verilmemiş, kaba kaba saba bir taş halinde duruyor. Değil mi hocam?
Ne?
İzleyicilerimiz şeyden bulabilirler. Ee, bu Pierre Loti kahvesinin önüne geldikleri zaman yukarıya doğru yürüsünler patikadan.
Evet.
Yukarıya doğru e, sollarında Karyağdı tekkesi gelecek ama yıkıntı vaziyette. Yaşlı bir amca hala orada durmaktadır. Hatta o Karyağdı tekkesinde o amcanın da bir resmi olacaktı orada böyle otururken. Heh, tam o işte açtınız, ilk açtınız. Ya küt diye sanki ayarlamış gibi o parmağınızın olduğu yer. Evet o. İşte o e, çiçekleri görüyor musunuz?
Olur mu canım? Evet.
Evet işte orası Karyağdı tekkesinin duvarı o.
Aa ne güzel.
Hatta ben Eyüp Belediyesi'nin fotoğraf yarışmasına katıldım.
Ben de tekkeyi açmaya çalışıyorum.
Tekke o, evet. E, Karyağdı Tekkesi'nin e, kardelenleri diye çektim ben fotoğrafı. Amca tam uzakta duruyor ama çok azıcık gözüküyor. E, Karyağdı Tekkesi'nin birazcık daha ilerisine yürüyecekler.
Amcayı ben parmağımla mı kapatıyorum?
Buradan daha azıcık daha yukarıya. E, bir yedi sekiz tane mezar taşı dikili duruyor aralarda.
Evet.
Birkaç tane de yatık vaziyette. O kadar. Cellatlar da yazık bugünkü durumdan nasiplerini almış, istila edilmiş.
Evet. Evet. Orası tamamen artık yeni mezarlık halini almış.
İsimsiz. Yeni mezarlık olmuş. Halbuki o taşlar korunmalı, özel bir hazire olarak muhafaza edilmeli.
Evet. O taşlar zannediyorum toprağın altında da vardır hocam. Bir kazı yapılsa mutlaka alttan da çıkarlar orada.
Vardır. Kazılsa çıkar. İsim özellikle yazılmıyordu. İsmen beddua almamak için.
Tabii, o da olabilir. Ee, kabristanda kimler yatıyor bahsedelim mi? Önemli zatlar.
Tabii hatta dedim ya şu an çok popüler zatların da kabirleri var.
Hmm.
Yani Pargalı İbrahim Paşa şimdi çok meşhur. Ondan sonraki Sadrazam da meşhur olmalı. Şimdi yarın herkes merak edecek. Ayaz Paşa diyecek Allah Allah nerede yatıyor?
Ya.
Gidelim kabrini ziyaret edelim diyecekler. İsterseniz Ayaz Paşa'dan bahsedelim.
Tamam, bahsedelim.
Evet, Ayaz Paşa'yı hemen görebiliriz. Ayaz Paşa e, aslında bugün sanat tarihimizde bizim için çok önemli bir yere sahip türbesi. Neden? Normalde şimdi Şah Sultan'ın kocası Lütfü Paşa. Lütfü Paşa, Ayaz Paşa yani Pargalı İbrahim Paşa'nın halinden sonra sadrazam o oldu. O günlerde Lütfü Paşa'dan sadrazam değil. Rumeli'de seferlerde büyük bir kumandan ve Lütfü Paşa'nın yanındaki askerlerden biri de Mimar Sinan. Hmm. Hatta o gün Balkan seferlerinde e, köprü falan yapıyor Mimar Sinan. Dönüş yolunda Lütfü Paşa diyor ki köprüyü e, işte Mimar Sinan diyor ki Lütfü Paşa köprüyü yıkalım paşam diyor.
Lütfü Paşa diyor ki çok güzel oldu taş köprü, niye yıkacağız diyor. Paşam diyor şimdi biz döneriz. Bu elin Nemçesi diyor, Avusturya'sı. Gelir bu köprüyü alır, Osmanlı köprüsünü aldık diye. Yani caka satar. Köprü nedir? Yeniden yaparız diyor. Hı. Vermeyelim onlara bu payiyi diyor. Lütfü Paşa ile böyle oluyorlar. Yani yıkalım yıkmayalım. Ama demek ki Şah Sultan'ın kocası Lütfü Paşa çok karakterli bir adammış. Ayas Paşa ölüyor bir süre sonra. Eceliyle ölüyor. Vefat ettiğinde o günlerde Mimar Acem Ali'si de ölmüş. E, mimar, baş hasta mimar yok ocakta. E, türbeyi kim yapsın diyorlar. Lütfü Paşa hemen diyor ki ya bizim asker ocağında biri var. Yani gerçekten çok mahir. Van Gölü'nde İbrahim Paşa'nın şu İran seferinde dört tane gemi yaptı Van Gölü'ne. O, Lütfü Paşa da o harekatta orada. Ondan sonra işte köprüler yaptı, çok mahir e, ve seferlere katılmış. Rodos'a katılmış, Mohaç'a katılmış, Kanuni Mısır'a gitmiş, hepsini gözlemlemiş. Ve tabii onu Başhasta Mimarlar Ocağı'nda başa getiriyorlar. Şu gördüğünüz türbe, bakın Eyüp Sultan Hazretlerinin arka giriş kapısının sol tarafındadır. Evet. Ve Mimar Sinan'ın bilinen ilk eseridir. Yani bilinen baş hasta mimar olduktan sonra ilk eseridir. Baldaken formlu dört ayak bir kubbedir. Önümüzdeki de hacet penceresidir ve içinde Ayas Paşa yatmaktadır.
Hı hı. Güzel. Tabii şimdi madem diziden bahsettik, Ebu Suud Efendi de Eyüp'te yatıyor.
Evet.
Onu da anlatalım. Yani evet. Niye orada yatıyor ve tabii Ebu Suud Efendi ile ilgili olarak da e, hani böyle büyük bir zat ölürken e, neyin yanında yatmak istemiş? Bu da önemli bir vurgu olacaktır.
Şeyhülislam mezarlıkları beni hep şaşırtmıştır.
Evet.
Eyüp'te Ebu Suudlar, ne bileyim işte Hoca Saadettin Efendiler, Saçlı Abdülkadir Efendiler, bunlar bakın
Evet. Şerifzadeler.
bir sürü zat var.
Tabii Şerifzadeler de o.
Ve bu Şeyhülislamların hemen çoğu, mesela ben Şeyhülislamsam ne düşünürüm? Kendi kıt aklımda düşünüyorum. Şeyhülislam dinin başı. E, dinin başı olan bir adam bir caminin bahçesinde yatar. Halbuki hiçbiri. Bakıyorsunuz Zembil Ali Cemali Efendi Zeyrek'te yaptırdığı medresenin bahçesinde. Hoca Saadettin Eyüp'te Darül Hadis'inin bahçesinde ve karşımızda Ebu Suud Efendi. Hayattayken yaptırdığı Sıbyan Mektebi'nin bahçesinde yatmaktadır.
Evet.
Evet.
Yani çok özel bir manzara.
Yine hani ölümle yaşam iç içe. Burada da öyle.
Tabii ki.
Burası okulun bahçesi. Burayı çoğu insan mezarlık sanır. Yani der ki ya işte evet bir Sıbyan Mektebi ama burası mezarlık değil. Burası okulun bahçesi. Çocuklar burada koşturacak, oynayacak. O da yattığı yerden onların sesini duyacak.
Tabii.
Ölümlü hayat iç içe. Ebu Suud Efendi burada yatmaktadır.
Keza Sultan Reşat da öyle demiyor mu? Beni su sesi ve çocuk sesinin olduğu yere gömün diyor.
Hemen görelim. Mehmet Reşat Han'ın türbesi ve okulu yan yana.
Sultan Mehmet Reşat'ın
Hemen bir illüzyonla bunu, bunu getirir ekip.
bir su bir su kenarı, malum Haliç'in kenarı, su sesi ve kendi yaptırdığı Reşadiye Numune Mektebi. Bu da çok çok manidardır. Sur dışında e, metfun bulunan iki padişahtan birisi değil mi hocam?
Evet, Mehmet Reşat Han. Eyüp'te yatan tek padişah zaten.
Evet.
Mehmet Reşat Han'ın türbesi ve okulu.
Bu arada e, Ebu Suud Efendi'den bahsetmişken tabii Kanuni dönemi ve e, Kanuni Zigetvar'da öldüğünde ölümünü bilen sadece dört kişi var.
Ona da gelelim birazdan.
Ona da gelelim ve o dört kişiden biri de Eyüp'te.
Şu manzarayı, evet, şu manzaraya bakın.
Bakın evet.
Hmm, şahane.
Şuraya bakın.
Şu benim Haliç'te tekneden çektiğim bir fotoğraf. Ne güzel bir kare. Yani bir tarafta okul, öbür tarafta türbe. Müsaadeniz olur mu?
Rica ederim.
Yani benim hayran olduğum bir manzara. Mehmet Reşat Han önce okul binasını yaptırıyor.
Tabii.
Yıl bin dokuz yüz on, günümüzden yüz iki sene önce okulu yaptırıyor ve <clears throat> arkasından ünlü mimar Kemalettin Bey, şu an ekran başında olanlar hemen ceplerinden bir yirmi lira çıkarsınlar bulabilirlerse. yirmi liraların üzerine Mimar Kemalettin Bey'in resmini görecekler. Bu okulu da o türbeyi de yapan o. Ve sonra Mimar Kemalettin'e diyor ki, meşhur vasiyet, ben çocukları, öğrencileri çok seviyorum. Hmm. Yattığım yerden onların sesini duymak istiyorum. Onun için benim kabrimi okulumun bahçesine yapın ki ben onların sesinden mahrum kalmayayım. Hatta hayattayken mezarını yaptıran tek Osmanlı padişahıdır. Hepsi öldükten sonra çocukları yaptırmıştır. O niye hayatta yaptırıyor? İttihatçılara güvenmiyor. İttihatçılar döneminin Kurtlar Sofrası'nın padişahı ne yapsın? Hayattayken kendisi yaptırıyor. Bahçeye havuz da yaptırıyor iki tane. Bugün suları yok. Duyurulur. Bence su da doldurulmalı, hayata geçirilmeli.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Vasiyetiydi çünkü.
Evet.
Çok önemli bir şey daha var. Bu sizin konunuz aslında.
Estağfurullah.
Şu okulun, tabii şu an göremiyoruz, öbür tarafında kitabesi yok. Ne yazık ki kitabe kazılmış.
Aa evet. Kitabe yok.
Buyurun.
Kitabe yok. Ee, bu kitabeyle alakalı hatta üzerine makaleler de yazıldı. Uğur Hocam'ın bir makalesi var.
Uğur Hoca'nın makalesi var. Eyüp'te.
Uğur Derman Hocamızın bir makalesi var. Reşadiye Numune Mektebi kita- kitabesi çok önemlidir. Hat sanat açısından da çok önemlidir. Fakat kazınmış ve silinmiştir. Reşadiye Numune Mektebi ile alakalı yeri gelmişken kısa, kısa bir anekdot da anlatmak isterim. İlk izcilik teşkilatı Reşadiye Numune Mektebi'nde kuruluyor. Hani bizde izcilik biliriz ki batıdan geliyor değil mi? Fakat izcilik Keşşaf-ı Müslim adı altında ilk Reşadiye Numune Mektebi'nde kuruluyor. O açıdan bu Reşadiye Numune Mektebi'nin öyle bir hususiyeti de var. O da tabii bahsi diğer izcilik, keşşaflık, e, bu scout, o da çok farklı bir kavram. Onu da daha de, de, geniş olarak anlatmak lazım. E, ama Reşadiye Numune Mektebi o açıdan izcilik açısından da, izcilik tarihimiz açısından da çok önemli.
Yani artık niye bekleniyor bilmiyorum. Ben en son bundan üç ay evvel Eyüp Kaymakamımız, Eyüp Belediye Başkan Yardımcılarının bulunduğu bir ortamda Eyüp'ü anlatmam için beni davet ettiler. Sağ olsunlar, çok güzel düşünmüşler. Orada da bunu anlattım. E, Uğur Derman Bey dedi ki kalıpları bende duruyor dedi. Yani yazan
Evet.
Hmm.
hoca Uğur Derman Bey'in de hocası. Kalıplar bende. Bunu artık yazalım ve koyalım. Mehmet Reşat'ı sevmiyorsak o zaman okulu yıkalım. Ya da adını değiştirelim, bir şey yapalım. Yani zaten okulun adı şu an Ebu Suud İlköğretim Okulu. Adını değiştirmişiz zaten. Yani ya bu düşmanlık bitsin artık. Yani Mehmet Reşat Han'ı sevmek bizim bugünkü kıymetlerimize zarar getirmez, sıkıntı getirmez.
Tabii.
Bir dönem saltanat kaldırıldığında bunlar kapatıldı, yasaklandı. Şimdi bu bitti artık. Bugün İngiliz'in kraliyetine sahip çıktığı kadar biz o kitabelere koyalım arzu ediyorum yani.
Hı hı. Bu arada bu gece epey bir adını andık.
Ee, Uğur Derman hocamıza buradan saygılarımızı, sevgilerimizi iletelim ve Çiçek Hanım'a da
Hürmetlerimizi yolluyoruz.
Çiçek Hanım'a da.
sevgili eşleri. Biz
Çok hoş.
Hay hay, her ikisine de.
onları konuk ettik bir programımızda.
Evet.
Heh, şimdi ne dedim ben? Ee, Kanuni'nin Zigetvar'da öldüğünü bilen dört kişi var. Dört kişiden biri de yine Eyüp'te yatıyor ama hani günümüzle ilintili olarak da önemli. Neden? Çünkü özellikle cuma günleri özellikle kadınlar böyle akın akın gidiyorlar ve orada dua ediyorlar.
Fotoğrafı var mı demiştiniz kitapta Nişancı Feridun Ahmet Paşa'nın?
Niye?
Tabii var.
O böyle kadınlar Kur'an okurken çektiniz mi öyle bir şey?
Yok, yok, yok.
Keşke öylesini koysaydınız ya. Yani bende de e, böyle ablalar, teyzeler, siz bir bakın ben de olayı anlatayım kısaca.
Dur bakayım bulalım.
Evet, türbe hemen geldi. Nişancı Feridun Ahmet Paşa. Şimdi Kanuni biliyorsunuz artık yetmiş iki yaşında ve artık ata binemeyecek kadar zor durumda ve Zigetvar'a gidiyor. Zaten Zigetvar'a gidiyor, kuşatmanın daha birinci ayının sonudur. altı Eylül yedi Eylül'e bağlayan gece, gece saat bir buçuk sularında Emrah vaki oluyor, vefat ediyor. Gece bir buçuk sularında vefat ediyor. Şu an saat kaç? Tam bir buçuk.
Ya.
Tam bu vakitlerde yani. Düşün ne zor.
Siz ne dersiniz bu duruma? Tevafuk.
Ya,
Tam, tam bir tevafuk yani.
<laughs>
tevafuk.
Tam. Ve e, Feridun Ahmet Paşa e, o sırada tabii iki doktor apar topar
Bu.
Buldunuz mu?
geliyorlar.
Hı.
Ama teyzeler yok.
Sayfa.
yetmiş yedi. Yok, te teyzeler yok.
Cuma günü teyzeler, ablalar yok.
Bir cuma çekilmemiş demek ki.
Cuma, bir cuma günü çekilmeliydi. Cuma sabahtan öğleye kadar çekilecek ama. Evet. Siz de oradan gösterin. Çok güzel.
Evet.
Arkada da burada kare.
Ee, tabii o fotoğrafları da ben çekmiştim yine.
Öyle mi? Çok güzel.
Ama tabii bunların fotoğrafların hepsi benim tarafımdan çekildi ama tabii teyzeleri o zaman almadık.
Ben de düşünemedim aslında kitabı o şekilde.
Fakat lahti muhteşemdir.
Ee,
Sizden sonra ben lahtini de
Evet, Lahti çok güzel.
evet.
anlatayım mutlaka.
Feridun Ahmet Paşa, tabii şimdi iki doktor apar topar geliyorlar Sokullu Sadrazam'ın yanına. Diyorlar ki efendim sultanımız az önce vefat etti. E tabii şimdi Sokullu öyle mi diyor? Allah rahmet eylesin diyor. Cenazeyi koyun bir köşeye diyor. Hatta türbenin içinde görelim. İçerisinde. Şu an çok ilginç. Benim çektiğim karede bayrağımız da var. Çünkü uzun dönem
Hmm.
Aa, evet.
bayrak da. Teyzeler buraya bayrak da astırdılar içeriye.
Hmm. Çok önemli.
Ona da geleceğiz.
Yalnız bu da güzel çünkü burada önden çekilmiş ya.
Evet. O aynası falan mesela çok güzel.
Nefis.
Hikaye şu. E, tabii Sokullu ölümü saklıyor. Ya, cenazeyi saklıyor. Cenaze tahne ediliyor malumunuz. Yani baya baya. Kanuni öldükten üç buçuk ay sonra defnedilmiştir. Neden? Zigetvar daha alınmamıştır çünkü.
Evet.
Kalenin alınması Sultan Süleyman'ın ölümünden çok daha önem arz etmektedir. Osmanlı toplumunun büyüklüğüdür bu. Hayran olduğum bir manzara. Kanuniye bile daha az kıymet veriyoruz. Devletten, toplumdan, seferden. Olması gereken zaten bu. Liderlere, diktatörlere, şahıslara tapmayız.
Evet, tabii. Tabii.
Hiçbir zaman böyle bir toplum olmadık. Şimdi Eyüp'teki Sokullu da oralarda yatıyor.
Bu arada Sokullu da orada galiba değil mi?
Şimdi bakın o elinizde gördüğünüz Eyüp Gezi Rehberini hazırlarken on beş senede hazırladım ben bu kitabı.
Onun da evet külliyesi var.
on beş yılımı vermişimdir.
Ya.
En zoru buydu çünkü. Bir yığın kabir ve hepsi bir alem. Ee, teyzeler benim dikkatimi çekti yıllar önce. Her gün cuma günü gidiyorlar, oturuyorlar bu türbenin önüne.
Öyle cuma ezanı okunana kadar Kur'an okuyorlar. Yazın sıcak, ateş gibi Temmuz, kışın soğuk. Ben sordum bir gün, teyzeciğim dedim ya neden bu türbeye bu kadar <laughs> düşkünsünüz? Dediler ki evladım içeride Hızır Aleyhisselam yatıyor dediler. Ondan böyle.
Hızır yatıyor zannediyor.
Hızır Aleyhisselam. Dedim teyzeciğim burada Hızır falan yatmıyor. Burada bildiğiniz bir Osmanlı Paşası yatıyor. Feridun Ahmet Paşa. Diyecekler belki izleyenlerimiz Kanuni'nin cenazesiyle alakası ne? Kanun ölümünü sakladı ya sokuldu. Ordu bilmeyecek. E padişahın ölme, ölmediğini nasıl anlayacağız? Yani ölmediğini nasıl ifadelendireceğiz? Feridun Ahmet Paşa nişancı ve Kanuni'nin tabii saklanıyor.
Bu arada motivasyon düşmesin diye öldüğünü saklıyorlar.
Kanuni'nin tuğrasını aynı birebir çeken tek kişi.
Oo.
Sokul'un da damadı aynı zamanda ve o biliyor.
Tabii.
İki doktor biliyor, bir sadrazam biliyor, bir de o biliyor ölümü. Böyle bir zat. Tabii Eyüp'teki teyze dedim ki teyzeciğim burada Hızır falan yatmıyor. Burada bildiğiniz bir Osmanlı Paşası yatıyor. Sen yanlış biliyorsun dediler. Burada Hızır yatıyor. Hala zaman zaman giderim böyle derim ya teyze hala burada mısınız falan. Televizyondan beni izliyorlar. Seni pek seviyoruz evladım diyorlar. İzliyoruz diyorlar ama ama tabii sevmezler mi?
Bizi de seviyorlar mı?
O çalışıp da gelen sunucumuz falan diyorlar sizin için böyle. Fas'ta bile izliyorlarmış. Bu arada Fas'tan izleyenler, Fas'tan izleyenler, dört gündür Fas'taydım.
Genelde teyzeler sever beni çünkü. Hı.
E, Fas'tan izleyenlere buradan selam gönderiyorum. Dediler biz dediler Pelin Hanım'a, Ebru Hanım'a selam gönderiyoruz dediler.
Sağ olsunlar.
Gerçekten oradaydık.
Aleykümselam.
Mesela Tatvan'ın kardeş şehri Tetvan'daydım.
Tetvan. Wow.
Tetvan evvel gün. Tetvan'dakiler özellikle selam gönderdiler mesela.
Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz.
O bölgede.
Aleykümselam.
Velhasıl e, teyzeler bitmedi. Çok ilginç bir konu.
Ha.
Teyzeler Hızır seni çok seviyoruz ama sen burada yanlış biliyorsun diyorlar bana. Hızır yatıyor.
Teyzelerin hayal kırıklığı
Şimdi bakın ben mesela e, şunu diyebilirdim. Ya cahil teyzeler, hurafeye inanmışlar.
demeyin.
Ama demiyorum. Ben böyle demem. Neden?
Hı.
Her cuma sabahtan ölüyor da Kur'an okuyorlarsa var burada bir iş. Ve tuttum Sicil Osmani'ye baktım. Dedim ya Feridun Ahmet Paşa'da ne var ki Hızır'ın yerine koyuyorlar. Sicil Osmani'de ne yazmışlar? beş yüz sene evvel hakkında biliyor musunuz? Boylu posta endamlıydı. Yani çok yakışıklı adammış. Dam gibi boyu varmış. Çok hayırseverdi. Hızır gibi bir adamdı yazıyor.
Yani böyle yetişirdi bütün derdi olanlara,
Çok
Çok,
sıkıntısı olanlara.
hayırsevermiş.
çok iyi bir şair aynı zamanda Nişancı Feridun Ahmet Paşa.
Of. Bir sürü eseri var.
Ediptir ve çok e, divan sahibi bir şairdir. Onun için e, çok kıymetli bir e, paşadır. E, lahdine biraz dikkatli bakmak lazım. Klasik dönemin muhteşem lahitlerinden birisidir. E, klasik dönem lahitlerinde üst kısım genellikle kapatılmaz, içi toprakla doldurulurdu. Ama e, cenaze yani e, gömü